İngilizce kendinizi çok net bir şekilde ifade etmeniz gereken durumlar için üç tane muhteşem cümle önerisiyle geldim. Dikkatle dinliyorsunuz. Birincisi, çok isterdim bir şeyi yapmayı ama maalesef yapamam diyeceksiniz. Yani birisi sizden bir şey istiyor, isterdim ama yapamam diyeceksiniz. I'd love to, but I can't. İsterdim ama yapamam. Yani kibarca reddediyorsunuz. Mesela bir arkadaşınız geldi, dedi ki "Can you help me move this weekend?" Bana yardım eder misin? Taşınacağım da. I'd love to, but I can't. I'm sorry. I have a family event. Ailecek bir toplantımız, bir şeyimiz var, etkinliğimiz var. O yüzden gelemeyeceğim, yapamayacağım. Kusura bakma. İkincisi, birisi sizden yine bir şey yapmanızı istiyor ama pek de müsait değilsiniz. Kibarca geri çevireceksiniz ama tam da geri çeviriyor gibi görünmeyip birazcık öteliyormuş gibi görünmek istiyorsunuz. Şöyle diyeceksiniz: Let me get back to you on that. Sana bununla ilgili geri dönüş yapayım. Mesela birisi geliyor, iş yerinizde özellikle de kullanılabileceğiniz bir kalıptır bu. İş yerinizde birisi geliyor, diyor ki "Can you work on this project tomorrow?" Yarın bu proje üzerine çalışabilir misin? Let me get back to you on that. I need to check my schedule. Ben sana bir geri döneyim. Önce bir bakayım bakalım programıma nasıl. Yani kibarca geri çeviriyorsunuz ya da bir birazcık bir öteliyorsunuz. O durumlarda çok işinize yarayacak. Birisi size bir konuyla ilgili bir teklif yaptı ama pek de akıllıca gelmedi size. Kibarca geri çevireceksiniz. Diyorsunuz ki "I know what you mean, but" deyip cümlenizi devam ettiriyorsunuz. Ne demek istediğini anlıyorum ama gibi. Mesela bir arkadaşınız çıktı ve dedi ki "We should invest all our money in crypto." Tüm paramızı kriptoya yatırmalıyız. Yok canım. Siz de diyeceksiniz ki ne demek istediğini anlıyorum ama biz diğer riskleri de göz önünde bulundurmamız gerekiyor diyeceksiniz. I see what you mean, but we should consider all the risks. Bu ifadeler kendinizi ifade etmek isterken aynı zamanda da kibar gözükeyim kaygısı yaşıyorsanız çok işinize yarayacaktır. Bunun gibi içerikler devamlı gelsin hocam, çok işimize yarıyor diyorsanız öncelikle kanalıma abone olun. Daha sonra bildirimleri açık hale getirin. Beğenerek, yorum yazarak bu videonun etkileşim almasına destek olun. Bir de kendi istediğiniz içerikler varsa ki hocam şunu yapın dediğiniz, onları yorumlara eklersiniz. Ben de keyifle yaparım. O zaman şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye.